Öncelikle hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber genel piyasayı kontrol edeceğiz. Son durumda neler var? Kriptoların gidişatında genel olarak piyasanın durumu hakkında sizlere bilgi vereceğim bir video olacaktır. Sakince, sabırlı bir şekilde sonuna kadar izleyenler çok şey kazanır. Herkesin önüne geçer diye düşünüyorum. 2 gündür yurt dışındayım arkadaşlar ve zaten son video her şey için çok yeterli bir videoydu ve daha fazla bir şey söylemeye bile gerek yoktu. Kısa vadeden bahsettim, uzun vadeden bahsettim. Şimdi son hareketlerden sonra nerede olduğumuza bir bakalım. Gidişat ne yönde diye ona bakalım. Sizlerden tek bir ricam var. Videoyu beğenip yorumunuzu bırakıp arkanıza yaslanmanız olacaktır. Hızlı bir şekilde başlayabiliriz. Öncelikle biliyorsunuz ki arkadaşlar X platformundan bir sürü paylaşım yapıyorum ve 82.000 bölgesindeyken Bitcoin o kısımlardan alım yapacağımı duyurdum. Alım yapacağımı duyurduğum için laf edenler oldu. Yani bu cümleme laf edenler olduğu için de alım satım sürecini tamamladıktan sonra artık bilgi vermemeye yine karar verdim. Biliyorsunuz ki önceden bilgi verdiğimde küfürler yemiştim. İkinci kere bilgi vereyim dedim. Yine hakaret edenler oldu. Yani gereksiz muhabbetler döndü. 82 bölgesinden sonra arkadaşlar zaten gidişat bu yöndeydi. Böyle grafikler paylaştım size. Maliyet burada yazıyordu. Ve 90'a yaklaşsa kafi dediğim bir kısımda aslında ki yaklaşmasını beklediğim için zaten 82'den aldım. Ve o sırada tabii herkes diyor 72 gelecek, 76 gelecek. Ben de diyorum ki olumsuz yorumlarınız bir indikatördür benim için. O yüzden çok da eminim kendi yaptığım işten diye. Yani uyarılar da aslında yapmaya devam ediyorum. 24 Kasım'da zaten kapanışlar gelmişti. Bu hafta içi yükselişler azıcık daha devam etse bile yakıt bitebilir. Bitcoin kırmızı trendi yani 80 civarını kaybederse o zaman Ethereum ve Tether dominansı yaptığı negatif kapanışlar can yakmaya başlar. Bitcoin tepki aldığı yerde çoğu ürün tepki alır fakat önemli olan yükselişin devamlılığı ve biz devamlılık için orta vade sinyalleri almamız lazım. Henüz almadık, bekliyoruz dediğim tweetler vardı. Ve sonra arkadaşlar 90'a geldi 26 Kasım tarihinde Bitcoin'in fiyatına da bakabilirsiniz aslında, inanmayanlar varsa hani sallıyorsun bu tweetler önceden sonradan diyenler varsa 26 Kasım'da Bitcoin'in fiyatı 90.000 civarına geldi şu mumla birlikte ve ben de sadece şunu yazdım: teşekkürler. Çünkü benim için artık bitmişti. Ben zaten 82'den deneyip 90'a gelse kafi dediğim bir noktaydı. Piyasa yapıcıların aptallığı tuttu herhalde, bilmiyorum. Bunu verdiler yani ve sonucunda da bu iş bitti. Yani bu pozisyon artık yok. Sonrasında da arkadaşlar tweetler devam ediyor. Her şey şimdilik mükemmel çalışıyor. Teknik gayet iyi. Bakın burada zaten grafik var. Videolar yeterli oluyor. Ekstrem bir durum yok. 82 alım bölgesi olarak verirken de hesap kitap böyle yapıldı. Altcoin'ler hareket olmadığı sürece bunlar hep boş gelebilir. Haklısınız da ama alsat yapanlara yardımcı olmuşumdur diye düşünüyorum diye tweet attım. Ve sonucunda ise arkadaşlar bu hale geldik sonrasında. Yani 90.000 bölgesinden sonra Bitcoin şu anda 86'ya kadar geldi. Hatta 84'e de yine atmış. Son videomda şundan bahsettim. Bu trend çalışıyor ama sonsuza kadar çalışmayacak. Bir yerde patlatacaklar ve tahminim olarak da 4'te 4 yapan bir trend olacaktır. Birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas, dördüncü temas bitti.
Birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas arkadaşlar. 4'te de patladı. 4'te 4 olan bir trend oldu. Dördüncü de patladı. Artık bu trendle bizim işimiz yok. Bizim işimizi gayet yeterli bir şekilde gördü. Şimdi ne olabilir? Döner miyiz, olumlu muyuz diyenlere sesleniyorum. Sayın arkadaşlarım, şu anda kısa vadede öyle ekstrem bir sinyal yok. Yani hem zayıflamalar var hem de gördüğünüz gibi dirençten reddedik. Özellikle şuradaki artık son dip bizim desteğimiz olacaktır. Seviyesi 84.600 civarı. Bu bölgeyi de kaybedersek yine 82.000'ler hatta 80.000'ler gelecektir diye düşünüyorum. Orta vade zaten böyle bir trend vardı. Yükselen trend kırılmıştı ve hala da pozitif sinyaller yok arkadaşlar gördüğüm kadarıyla. Ha, geçenki videoda şu sinyalden bahsettik. Şurada bir indikatör vardı. Bu indikatör ne zaman al sinyali yaksa mutlaka sonrasında düşüyor. Sonra eğer sell sinyali yanmazsa da yükseliyor arkadaşlar. Nasıl yani demek isteyenler için de hemen gösteriyorum. Bakın burada mesela al yakıyor. Sonrasında bir düşüyor. Sell yandığı için düşüş devam edeceğini söylüyor. Veya daha geçmişe gidiyoruz. Bakın al yakıyor, düşüyor ama sell yakmadığı için yükseliş devam ediyor. Bakın al yakıyor, düşüyor. Sonra sell yanmadığı için yükseliş devam ediyor. Olay bu. Veya bu kısımlar al yakıyor, düşüyor arkadaşlar. Sonra sell yanmadığı için devam ediyor. Olay bu. Şimdi günümüze baktığımızda da al yaktık, düştük ama sell yandığı için düşüşün devamı gelebilir. Yani buradan dönüş sinyali yok. Ama şöyle olsaydı bu şekilde arkadaşlar şöyle göstereyim. Burada al yaktı gibi düşseydi sonrasında sell yanmasaydı beklenti yine yukarı yönlü olabilirdi. Ama şu an böyle bir şey göremiyoruz. Ve diğer indikatörlere baktığımızda zaten ben özellikle 5 günlükte çok fazla kullandığım indikatör var. Bunlarda da arkadaşlar al sinyali yok. Yani hala da kırmızıyız maalesef. Bunlar orta vadedir bu arada. Geliyorum Ethereum'a. Şimdi arkadaşlar dediğim bir olay vardı. Bitcoin'in kapanışı destekte olduğu için tepki alması normaldir. Ethereum ise desteğini kırdı. Tam bir mum kapanışı henüz daha yapmadı ama Bitcoin tepki aldığı için bu da tepki aldı. Ama bu tepkilerin sahte olabileceğinden bahsettim. Çünkü hem Ethereum'da destek kırılımı var hem Tether dominansında son tepeyi kırdığımız bir olay var. Bunlar çok negatiftir. Yani Bitcoin tepki alması sadece işi geciktirir ama sonucunu değiştirmez. Total 2'ye baktığımızda yani Bitcoin haricinde toplam piyasa değerine baktığımızda marketimizin çok sağlam bir destekte değiliz. Burada baktığımızda sağlam bir destek lazım bize. O da 1 trilyon dolarda. Yani bizim aşağımız hala da boş gördüğümüz kadarıyla. Geliyorum küçük altcoin'lerin toplam değerini gösteren grafiğe. Yükselen trend vardı. Artık yok dedik. Retestini yaptı zaten gördüğünüz gibi. Ve aşağısı boş dedim. 179 milyar dolara kadar da bomboş arkadaşlar. İsterse buradaki iğneyi de dolduruyor zaten. Bizim zaten destekle bu iğne örtüşüyor. Yani buraya düşmesi çok da mantıksız değil teknik anlamda. Çünkü yükselen trend de zaten değiliz. Baktığımızda al sinyali var mı? Yok. 5 günlükte baktığımızda, 3 günlükte baktığımızda yok. 5 günlüğe bakalım şöyle.
5 günlükte de hala da yani Eylül'den beri kırmızıyız arkadaşlar. 5 günlükte yok, maalesef yok yani. Bu indikatörlerin sinyallerini biliyorsunuz ki otomatik olarak alacaksınız arkadaşlar. Sadece videoların aşağısında sabitlenmiş linke bastığınızda arkadaşlar burada ücretsiz bir şekilde başvurabilirsiniz. Burada BingX borsası ile entegredir. %40 komisyon indirimi vardır. Sonsuza kadar gidin alın, lazım olur bir yerde. Şartları okursunuz zaten. Böyle bir olay var. İndikatörleri merak edenler varsa diye anlattım. İsteyen faydalansın, isteyen faydalanmasın, size kalmış. Yani kısacası da son durumumuz bu arkadaşlar. Çok temel analize girmek istemiyorum çünkü kafa karıştırmaktan başka bir şey yapmaz. Amerika para basmadığı sürece hiçbir olay yoktur. Ocak ayında tahminimce para basılacaktır. Kış aylarındaki beklentim duygusal anlamda devam ediyor. Fakat teknik anlamda şu an bunu desteklemiyor. Ocak ayında para basımı bekliyorum Amerika tarafında, olursa güzel bir kar marjı çevireceğimizi düşünüyorum. Fakat şu anlık öyle çok da olumlu bir şey olduğunu görmüyorum. Biliyorsunuz ki ben ne görüyorsam onu anlatıyorum. Ekstra hayal sattığımız yok. Ne bileyim ekstra bir şey kattığım yok. Piyasa ne diyorsa ben de onu diyorum. Siz de zaten bunu biliyorsunuz. Zaten bu kanalda bu yüzden var arkadaşlar. İşinize bu kanal mutlaka yarıyordur diye düşünüyorum. Yani şöyle söyleyeyim, AVAX'ın, Solana'nın bu kadar fazla düştüğü yerde ki bunların dibi de çok fazla oturmamış arkadaşlar. Çünkü AVAX'ın sert hareketlerini biliyoruz. Majörlerden bahsediyorum orada AVAX'ı örnek vererek. Şimdi AVAX zamanında ne yaptı? 100 dolarlardan bir anda 13 dolara kadar inmişti. Haftalar boyunca düşmüştü. Biz haftalar boyunca düşüyoruz. Dip tam olarak nerede acaba majörlerde? Çünkü majörlerde dibi bulabilirsek büyük ihtimalle zaten piyasanın dibini de bulmuş oluruz. Burayı AVAX iğne bırakmış. Demiş ki ben 8.75 ve 10 civarında dönebilirim. Burası benim dip noktam olabilir. Buradan piyasa biraz kalkınabilir. Çünkü bu kadar kırmızı olaylardan sonra, bu kadar düşüşlerden sonra mutlaka toparlamalar geliyor. Ama o toparlamanın geleceği yeri bilmiyoruz. Sadece tahmin ediyoruz. AVAX'tan giderek bu yolculuğu aslında tahmin etmeye çalışacağız. Şu anlık ilk aralık 8.5 ile 10 arası gibi gözüküyor. Bu noktalarda görürse şansımı deneyebilirim ama kesin değil. Yani sadece söylüyorum. Yani belli değil arkadaşlar. Sadece fikir olarak söylüyorum. Neyse bu kadar yeterli. Çok da fazla kafa artmaya gerek yok. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Biliyorum sıkıntılı günlerdeyiz ama yani ben sırf siz mutlu olun diye pozitif konuşmayacağım. Benden onu bekleyenler varsa kusura bakmasın. Başka kanallarda o tarz şeyler bulabilirsiniz ama ben asla bunu yapamam. Bana yakışmaz. Zaten siz en iyi analizleri hak ediyorsunuz arkadaşlar. Buna değersiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Hoşça kalın. Sağ olun, var olun.